Oğlak Burcu Aralık ayına geçerken tamamen ruhsal olarak arınmaya başlayarak adım atacak. Bu arınma süreçlerinde eğer bir şifa çalışması yaptırmak istiyorsanız, e, bu sağlıkla ilgili olabilir, ruhsal olarak olabilir, atalarla ilgili olabilir. Her türlü analizinizi yaptırırsanız bunun çok olumlu sonuçlarını alacağınız bir süreç başlıyor. Ve bu süreçler de sağlam olacak. Burada şifayı gördüğünüz, ruhsal olarak tamamen arındığınız döngü içerisinde olacaksınız. Buradaki ruh, yani buradaki ruhsal olarak yükselişiniz, sezgilerinizin artmasıyla birlikte hangi çakranızda tıkanıklık var? Bu açığa çıkacak. Atıyorum boğaz çakranda kapalılık var. E, tiroidle ilgili bir tedavi görebilirsin. Göğüs çakranda kapalılık var. Akciğerlerinle ilgili bir şifa yoluna gidebilirsin. E, kök çakranla ilgili bir problem var. Rahim, yumurtalıklar, genital organlarla ilgili, pelviksle ilgili e, şifayı bulacağın nokta içerisinde olacaksın. E, bu süreç senin iki bin yirmi altı yılında ruhunun kuvvetiyle adım at enerjisini getirecek. Çünkü oğlaklarda en önemli şey ruhsal alandır. Ruhunu beslerse, ruhunu kuvvetlendirirse hiçbir şekilde fiziksel problem yaşamaz. Çünkü oğlaklar kolay kolay hasta olmazlar. Ruhu şifalıysa, ruhu kuvvetliyse kolay kolay hasta olmazlar. Çünkü şöyle bir bilinç vardır. Ruh biter, fizik hastalanır. Yani fiziksel bir sürü problem yaşarsınız. Ama ruhu dinç olduğu için oğlağın buradaki en büyük enerji kaynağı, beslendiği kaynak bu olduğu için kolay kolay fiziksel hastalanmaz. Yani çok nadirdir. Oluyorsa da çözüm odaklıdır oğlaklar bu konuda. Yani yaptırdığı an şifayı alır. Öyle söyleyeyim. Oğlak Burcu e, aralığın ikinci ve üçüncü haftasına doğru Güneş kendi burcuna geliyor Oğlak'ın. Ve burada bir parlama enerjisi var, ışık enerjisi var, ısı enerjisi var. Yani şefkati alıyorsun, sevgiyi alıyorsun, e, güç içinde bunu hissedebiliyorsun. İlahi boyutla e, bağlantını çok kuvvetlendiriyorsun. E, daha çok şifalanma alanları içerisinde oluyorsun. Kariyerinde zirveyi buluyorsun.
Oğlak çok mantık burcudur. Yani mantıklı hareket eden bir burçtur. Yani kolay kolay işinde belirsizlik yaşamaz, aile konularında belirsizlik yaşamaz. Ama Aralık'ta düşünsenize bu yıldız seviyesi yüksek, bir o kadar daha yüksek bir enerji geliyor. O yüzden siyasi olaylarda oğlaklar hiç beklenmedik yükseliş gösterebilir. Ee, oğlaklarla ilgili e, ülke genelinde, dünya genelinde parlamalar yaşayabilirsin. Aralığın sonuna doğru kariyerinde e, kuvvetleniyorsun. E, ve yaptığın projeler, oluşturduğun, bugüne kadar kurguladığın projelerle ilgili çok güzel yükseliş içerisinde olacaksın ve bunların hepsi netlik kazanacak. Ve üç yıllık döngüde, önündeki üç yıllık döngüde buradaki başarı alanın kuvvet enerjisi hep yükselişte olacak. Kayıp yok. Çünkü e, oğlaklar çok net burçlardır. Kolay kolay e, işi belirsiz değildir, aile belirsiz değildir. Yani önünü görebilen bir burçtur. Bu enerji bütünlüğü onda güneşin de vermiş olduğu e, etkiyle birlikte parlama enerjisiyle dünya genelinde, ülke genelinde, e, oğlak burçlarında çok ciddi yükseliş, parlama enerjisi, e, görünmeyenin e, görünür hale gelme enerjisini taşıyacağı için bu kişileri podyumda seyredebilirsin.